Dünyada şöyle bir şey var. Artık herkes hikayesi olan insanları izlemek istiyor.
Bravo.
Yani şarkıcıysa da onun hikayesini bilmek istiyor. Hmm. İşte o yüzden mesela şu an işte Karsu gibi, Melek Mosso gibi hmm. daha hikayesi olan insanlar. Artık insanlar sentetik oyuncu, sentetik şarkıcı, sentetik komedyen, hmm. bildik şakalar, onların hiçbirini istemiyorlar.
Bravo.
O yüzden e, destekleyeceksem de diyor ben, zaten Türkiye'de yaşıyorum, zaten kazancım belli, zaten tiyatroların biletleri belli, konserlerim. Ben gideceksem hikayesi olan birine gitmek istiyorum ve kendimi o hikayeyle e, özdeşleştirebileyim insanı alkışlamak istiyorum diyor.
Bir
İlham verici olan.
İlham almak istiyorum, evet.
de bir şey bir şey var benim Kaan'da da gözlemlediğim bu. Yani hani ben daha önce onun programına katıldım, işte teşviki mesaimiz oldu. Aynı şey Hayko'da da herkeste var. Mesela Hayko'nun örneğiyle Kaan'ın örneği bence birbirine çok yakın.
Evet, benziyor, evet.
Hayko şöyle, ben defalarca defalarca yani, e, burada yeri gelmişken yaptığın müzik, denediğin her şey e, çok hayranlık uyandırıcı ve çok üst düzey şeyler. Çünkü çok cesaret gerektiren şeyler ve e, sürekli de senin takipçin olmaya da devam edeceğiz hepimiz. Çünkü şöyle bir şey görüyorum ben. Hem Kaan'da hem sende hem sizde e, sanatın iyileştirici bir tarafı var. Diyor ki ben hırslıyım. Aslında hırslı değil, azimli. Çünkü hırs başkasıyla ilişkili bir şey.
Evet.
Sen başka birinin mesela başarısız olmasından ya da sen başka birinin başarısız olmasından mutlu olabilecek birisi değilsin. Ee, Okan burada bu provokasyonu yaparken aslında bir şeyi hatırlatıyor. Ben şöyle şöyle biriyim diye.
Tabii tabii.
<laughs> Çünkü ya neyse bunu sonra konuşuruz.
Yok, Okan abi de var o biraz yani.
Program kapansın, Okan abiye gönderin.
Ben ama bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Anlatacaklarım var.
Müteşekkirim bunu ifade ettiğin için ama ben şeye çok inanıyorum. E, bunu da hep ifade ediyorum ya.
Sen mi söylemiştin kuliste zaten? Hani bir insanın e, zaten dostunun acısını paylaşmak ayrı bir şeydir ama e, önemli olan başarısını paylaşabiliyorsan.
Tabii. Başarısını. Tabii. İçten.
Tabii.
Evet.
Ama ben kıskançlığa çok inanıyorum. Yani insanların bir araya toplanıp birbirlerini kıskanarak, e,
Hı hı.
İyi kıskançlık ama.
yarışa girerek birbirlerini e, biraz daha ileri fırlatma. Yani şöyle düşünelim, bir yüz metre koşacağız, bir yüz metre koşacağız ama kimse hızlı koşmuyor.
Bu motivasyona ben de inanıyorum. Bu bir motivasyondur.
Evet.
Evet.
Anlatabildim mi? O, o geriletir.
Ben şimdi izleyince çok kıskanacağımı biliyorum mesela.
Ama kıskançlıkla, yarışmayla bu tarihte de var.
Aynı şey.
Yani işte efendim şu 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 seneler arası Paris'te bir araya gelen ressamlar, şu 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 seneler arasında Londra'da bir araya gelen müzisyenler, filan sene şurada olanlar filan. Bunlar birbirlerini kışkırtmışlar. Hı hı. Ve bu kışkırtma hiçbir zaman şöyle olmamış.
Üretim olarak geri döner.
Ya bugün ben Türkiye'de insanları görüyorum, o da bana biraz riyakarca ve yapmacık. Ay bayıldım. Bayıldım. Birazdan dönüp diyecek ki Allah belasını versin. İşte bak bu değil.
Evet. <laughs> Çok net.
Mesela yani e, bayıldım. Ya bu, bu değil. Ben direkt diyorum ki kıskandım. Neyini kıskanıyorum? Arabasını kıskanmıyorum. Evini kıskanmıyorum.
Tabii.
Karısını kıskanmıyorum. Şusunu kıskanmıyorum. Busunu kıskanmıyorum. Yaptığı işi kıskanmıyorum. Bu nasıl onun aklına gelebilir de benim aklıma gelmez?
Bu iyi bir kıskançlık ama zaten.
Evet yani bu işte bu. Bu yani ileri götüren, ileri götüren şey o.
Evet. Ve ilham alıyorsun.
Mesela de, deli oluyorum.
Tabii.
Seyrettim. Seyrettim çünkü ben Ee, Richard'a teklif ettim. Sana da teklif ettim Richard'ı.
<laughs> Geldi o konu.
Sana da teklif ettim.
Richard çok iyi olur.
Senden hayır cevabı alınca ona teklif ettim. O da hayır dedi. Ben halbuki tek başıma, tek başıma oynayacağım yer.
Ben hayır demedim, yetişemem hepsine.
Ya sen yetişemem dedin.
Ben de aynı şeyi söyledim.
Ha, imkanı.
Ben dedim diziye başlıyorum abi. Hani
Ya diziye başlıyor falan. Neyse.
Ben de ilk defa bir ezber yapacağım.
O bak.
Bir kocaman bir kitapçıya ezberleyeceğim. Nasıl ezberleyeceğimi bilmiyorum.
Tamam. Sonra Hayko'nun iki tane şarkısını koyduk.
Onu da nasıl ezberleyeyim?
Hayko'nun iki şarkısı, şimdi işte plak şirketleriyle konuşacağız falan, resmi izinlerini de alacağız. Şimdi Hayko'nun şarkıları Richard için, yani bizim kurguladığımız uyarlamamızdaki Richard için bestelenmiş gibi.
Sen
Şimdi orada Hayko'nun şarkısını ben ve bizim arkadaşlarımız söyleyeceğine Hayko söyleseydi, ben de rahat etseydim, değil mi? Bir oyun Hayko oynasaydı, bir oyun ben oynasa olma. Telefon açtım, dedim ki o kadar rahatım ki Hayko yakın arkadaşım. Alo, Richard'la oynuyorsun. Dedi ki bana, abi bana Jekyll ve Hyde geldi ya dedi. Dedim kapat o telefonu.
Ben, yani bu, bu bir...
Kapat telefonu. Kapat o telefonu. Müthiş proje. Git onda oyna, tamam.
Ama işte ne güzel içten bir şey yani.
Bayıldım. Çok iyi proje. Sana çok yakışacak. Ama şu an çok sinirliyim. Çok kıskanıyorum seni. Keşke Richard olsa.
Çok kıskanıyorum, çok.
Bence hala oynayabilirsin. Ama çok yakışacak sana. Kapat telefonu falan diye. Hiç konuşmadım. Azar işittim, kapattım.
Çok acayip.
Çok iyi.
Ama bu açıklık çok güzel.
Ama yani e, yönetmen e, Taner bize işte ya kastımız Hayko Cepkin deyince mesela biz böyle abi daha iyi bir kast olamaz dedik yani.
Olamazdı.
Evet.
Olamaz yani net.
Olamazdı.
Olamaz.
Olamazdı.
Hepimizi yükseltti yani.
Teşekkürler. Ölecekmiş gibi hissediyorum. Bu kadar çok övülünce
Yani
<laughs> Bir yudum insan.
yükseldim. Sağ olun.
bir de şeyde de şeyde de çok beni şaşırttı.
Doymuşluk şeyim oldu yani.
Şimdi enteresan bir şey var Hayko'da. Şimdi genelde şeye gidiyoruz ya, tiyatroya gidiyoruz. Şimdi benim en zevk aldığım, en sadistik durum, ya ben o sadizmi yapmak istiyorum. E, oyundan önce kulise gitmek.
Of, yapma.
Çünkü oyundan sonra kolay, adam başarmış, rahat rahat canım benim
Evet.
Ay.
mum falan diye öpüyor.
Oyundan önce korkunç.
Oyundan önce gittiğin zaman daha o ezberin derdinde filan, donum nerede filan, ya donumu giydim mi filan, tamamen aklı karışmıyor.
İyice heyecanlandırmak.
Sen gayet rahat, hani birazdan bacak bacak üstüne atıp oyunu seyredecek gibi olarak oraya gidiyorsun. Canım başarılar.
<laughs>
Ona
Al sana.
En önde oturuyorum.
canım başarılar. Vallahi çok ümitliyiz. Seyredeceğiz falan filan. Ben bundan böyle bir donum nerede beklerken bu da sana bir şey göstereceğim şimdi. Ne oluyor ya? <laughs> Ne oluyor ya? Nasıl bu kadar kendinden emin olabilir ya? Dur bakayım, bir acayiplik var falan. Herhalde şaşkın değil mi? Falan filan diyerek de gitti. Pa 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 pa.
İş.
Pa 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 oynadı. Yani çok acayip.
Çok acayip. Hakikaten girerken dedik bunu yapacağım dedi. Çıktı falan filan, bir de bizle kafa buldu, söyledim ya ben tiyatrocu olmadığım için.
Süper.
Yani müthiş rövanş.
Güzel.
Konservatuvar.
Öğrenmek çok güzel çünkü.
Evet.
Ya.
Yani bir öğrenci, şimdi ben kırk dört yaşındayım tabii, bir sürü yirmi altı yıldır sahnedeyim. Binlerce konser yaptım. Büyük, küçük, senin bahsettiğin gibi dört kişinin, sekiz kişinin olduğu konserde yaptım. yedi yüz elli bin kişinin olduğu konserde yaptım. Ee, ama şimdi kendi işimi kurgulayıp kendi senaryomu oynuyordum. Şimdi başka birinin senaryosu, benden başka hmm. istekler var. Yapamayınca yapamadığını söyleyecek bir şeyin içerisine giriyorsunuz. Azarlanacaksınız, kızılacak, belki bir şeyler olacak. Ee, orada yirmi altı yıllık ben bunu yapıyorum, bana kimse bunu yapamaz diyeceğine tık bir anda lisedeki öğrenci şeyine geçip öğrenmeye başlayıp
Of tabii.
Evet.
o, o kadar güzel bir şeydi ki ve akademik bir tekrar okuldaki günlerim geldi aklıma. Kantin yemek, beraber yemek, molayı beraber vermek, tekrar on ikide akış alınacak denmesi falan.
Umut'la oynamak nasıl bir şey böyle tecrübeli ve iyi bir oyuncuyla?
Büyük rahatlık. İşte yeah. Mesela o benim sahnedeki rahatlığım. Çünkü çok önemli yerleri, önemli kareleri oynuyoruz.
Evet.
Ee, önemli değişim sahnelerinin olduğu yerler ve hem yüksek tempolu olan hem de çok ağır draması olması gereken şeyler. Onun yüzünü görmek, onun yüzünü gördüğün zaman büyümeye çalışmak. Ben büyümeye çalıştığım zaman onun büyüdüğünü görmek o çok zevkli.
Şimdi biz on yedisi, on sekizi, on dokuzu, yirmisi oynuyoruz. İkisi on yedisi, on sekizi e, Zorlu'da, e, on dokuzu, yirmisi Unique'de.
Zorlu'da.
Hangisine geleceksin? Çünkü ben sen geleceğin zaman
Valla on beşi bizim oyunumuz var, on yedisi gelebiliriz hatta.
Ha. Hep
Ba
ne zaman?
beraber gelelim. Ben de geleyim.
Premiere diyor. on yedi Kasım.
Premier'de ya yer yok orada.
Yer yok. <laughs> Ama gerçekten yok.
Bize böyle mi yaptık ya?
Hakikaten yok. Hakikaten yok.
Gerçekten.
Yani.
<laughs>
Ve e, şey İ K S V festival olduğu için de bilet yani.
Ne dediniz o zaman?
Evet.
on yedi, on sekiz, on
on sekiz, on sekizinde Zor'da bilet tükenmek üzere. on sekiz on dokuzda satılıyor şu anda satışta Unique'de
on dokuza.
Okey.
olan. Ona gel. Ya sen geleceğin zaman ben seni kulise aldırtmayacağım.
Böyle bir davet yok yalnız.
Aynısını yapmazsam canım diye böyle elim cebimde girip gel bir öpeyim onu, çabuk gideceğim falan deyip böyle.
Evet.
Çok da kalmayacağım deyip böyle.
Ay. Ay çok hain.
Benim için hayat bir rövanş diyorum sana.
Bak ben ama şey o, yalnız benim oyundan sonra bir davete katılacağım. Ben kalamam. Sana şimdiden tebrik ediyorum. Ya o çok ağır, çok ağır.
Arada çıkmam lazım.
Ha, arada çık, arada çıkma. O, o terbiyesizlik.
Arada.
Çok.
Evet.
O terbiyesizlik. Oyundan sonra gelemeyebilirim. Bir partiye davetliyim falan.
Oyundan sonra hemen gitmem gerekiyor.
Ay çok haince.
Evet.
Ay. Peki.